Keşke korkmasaydı. Ben bu komisyondan 13 yaşındaki oğlum, canım Doruk'un cesaretini bekliyorum. O gün orada her şeyin tam ortasındaydık ama hiçbir şey bilmiyorduk. Ne bir açıklama, ne bir yönlendirme, ne bir destek, ne bir anlayış. Üstelik bir yanıma yaklaştı. Vali Bey üzülüyor, burada ağlama dedi bana.
İyi de Ali üzülüyor ağlamıyor.
Ben ömrümü adadığım evlatlarımı kaybederken acım bile rahatsızlık sayıldı. Gözyaşlarım bile bastırılmak istendi. O an anladım, biz orada yalnızdık.
Yalnız değil, devletimiz var, yalnız var.
Şimdi tekrar size soruyorum. Bu komisyon neden kuruldu? Bu komisyon hiç kurulmamalıydı. Böyle bir gerekçeyle bizler burada olmamalıydık. Bu önlemler, bu araştırmalar bu katliam olmadan önce yapılmalıydı. Ben bu ülkede anne olmanın bedelini böyle ödememeliydim. Çocuk doğurmanın, büyütmenin, uğruna yaşamanın karşılığı bu olmamalıydı. Yaşadıklarım sadece bir annenin değil, bu ülkenin vicdanının taşıması gereken bir acıdır. Benim evlatlarım geri gelmeyecek, biliyorum. Saçının bir telini getiremeyeceğiz, onu da biliyorum. Ama çocuklarımın uyandığını ve korktuğunu biliyorum. Bu komisyonun, bu meclisin görevi başka nehirler, başka doruklar yanmasın diye artık bir adım atmak olmalı. Birkaç saat önce sapasağlam olan çocuklarını insan eliyle gerçekleşen bir katliama kurban veren bir anneye başınız sağ olsun yetmez.